Merhaba arkadaşlar. Eşya rehberinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün fiziksel eşyalardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kana susamışla başlıyorum. Benim de çok sevdiğim, tercih ettiğim itemlerden bir tanesi. Şu şekilde altmış beş saldırı gücü veriyor arkadaşlar. yüzde on beş can çalma veriyor. Pasifi çok iyi bunun arkadaşlar. Şu şekilde açıklayayım size. Açıklamadan, oyunun kendi yaptığı açıklamadan değil de kendim bilgimle anlatacağım size. Daha sade bir şekilde, anla-, anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Daha rahat anlarsınız. Sizin arkadaşlar canınız dolu diyelim. Siz rakip şampiyona saldırdığınız an yüzde on beş can çalmanız olduğu için siz can çalmaya devam edeceksiniz. E ne olacak arkadaşlar? O can çalmalar buhar olup gitmeyecek. O sizin o çaldığınız canlar size kalkan olarak geri dönecek arkadaşlar. Canınız doluyken eğer rakip şampiyona saldırırsanız bir kalkan elde edeceksiniz. E, üç yüz yirmi hasara kadar savunabilen bir ha-, kalkan oluşuyor sizde arkadaşlar. Yani çok işinizi görür yani fightlar içerisinde. O kalkan çok fazla hayat kurtarıyor diyebilirim. Geçelim arkadaşlar. İkinci itemimiz Statik Hançer. Statik Hançer arkadaşlar yüzde yirmi beş kritik vuruş ve yüzde otuz beş saldırı hızı veriyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, enerji dolma mevzusu var bunda. Siz her hareket ettiğinizde ve saldırdığınızda enerji yükleri birikiyor arkadaşlar. Oyunun alt ekranında oynarken gözüküyor. Biriktiğini görebiliyorsunuz oradan. Ve enerji dolduğu zaman siz bir rakibe, rakip şampiyona vurduğunuz an yakınlardaki diğer şampiyonlara da sekiyor ve onlara da hasar veriyor. Yani yüz yirmi büyü hasarına kadar bir hasar verebiliyor. Geçelim arkadaşlar diğer itemimiz mahvolmuş kralın kılıcı. otuz saldırı gücü ve otuz saldırı hızı veriyor size. Ekstradan, e, yüzde on can çalma veriyor. E, iyi bir can çalma yüzdesi. E, pasifi şu şekilde arkadaşlar. Pasifi çok iyi bunun. Pasifi çok kullanışlı daha doğrusu. E, rakip şampiyonun arkadaşlar canının yüzde altısı kadarı ekstradan bir hasar veriyorsunuz siz. Onun dışında bir şampiyona üç saldırı veya yetenek isabet ettirdiğiniz an, yani düz vuruş veya yetenek isabet ettirdiğiniz an bir şampiyona, rakip şampiyonu yüzde yirmi beş yavaşlatıyorsunuz arkadaşlar ve siz yüzde yirmi beş hızlanıyorsunuz. Rakibin hareket hızını yüzde yirmi beş kadarını çalıyorsunuz diyebilirim. Hızlıca diğer şampiyon iteme geçiyorum arkadaşlar. Bombardıman topu. yüzde yirmi beş kritik vuruş, yüzde otuz beş saldırı hızı, ekstradan yüzde beş hareket hızı veriyor. Bunda da arkadaşlar enerji dolma mevzusu var. Hareket ettiğinizde ve saldırdığınızda enerji yükleri birikiyor. Enerji dolduğu an menzil kazanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela daha uzak mesafeye vurabiliyorsunuz. Ee, vuruş mesafeniz biraz daha uzuyor.
Ve ilk temel saldırınız enerji doluyken ilk yaptığınız saldırı yüz yirmi büyü ilave hasarı veriyor arkadaşlar. Büyü hasarı veriyor ekstradan. Hızlıca diğer iteme geçiyorum. Ruhan'ın kasırgası arkadaşlar. Bu item tamamen A D C'ler için yapılmış diyebilirim. Zaten A D C'ler, yani yakın dövüşçü şampiyonlar bunu alamıyor. İsteseniz de alamıyorsunuz. Sebebi şu arkadaşlar. Ee, yüzde yirmi beş kritik vuruş, yüzde kırk beş saldırı hızı veriyor. Bu kadar yüksek saldırı hızı veren bir item daha yok arkadaşlar. En yüksek saldırı hızını bu veriyor. A D C oynuyorsanız kesinlikle bunu almanızı tavsiye ederim. Yani bazı A D C'ler var. Saldırı hızına dayalı değil. Beceri gücüne dayalı. Onlar hariç. Onları saymıyorum tabi. Şu şekilde pasifi de iyi arkadaşlar. Saldırınız arkadaşlar rakip şampiyonlardan mesela birine vurdunuz ya, iki rakibe daha isabet ediyor ve hasarınızın yüzde kırkı kadar yanındaki şampiyonlara da hasar veriyor. Yani bu da çok güzel bir özellik. Geçelim arkadaşlar. Diğer itemimiz Youmu'nun hayalet kılıcı. elli saldırı gücü veriyor. on yetenek hızı veriyor. Yetenek hızı ne diye soracak olursanız arkadaşlar bekleme süresi. Mobile Legends'taki arkadaşların kafası karışmasın diye ekstradan açıkladım. Bekleme süresi arkadaşlar. Ve, e, yüzde on zırh de artı onda zırh delme veriyor arkadaşlar. Rakipte tank varsa, yakın dövüşçüler zırh, e, savunma itemleri aldıysa onları <clears throat> kırmanıza yardımcı oluyor. Ve bu itemde de arkadaşlar ivme biriktiriyorsunuz. Hareket ettiğiniz zaman ivmeler birikiyor arkadaşlar. yüz yüke çıktığı zaman elli hareket hızı kazanıyorsunuz. İvmeleri oyun içerisinde takip edebiliyorsunuz. Tabi onu da bilin. İvmeler dolduğu zaman elli hareket hızı kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar ivmeleriniz tükendiği zaman hareket kısıtlanmış haldeyken azalarak kayboluyor zaten bunlar. İvme tükendiği zaman da arkadaşlar dört saniyeliğine yüzde yirmi beş saldırı hızı kazanıyorsunuz. Evet, hemen geçiyorum arkadaşlar diğer iteme. Draktharr'ın gece kılıcı arkadaşlar. elli saldırı gücü artı on yetenek hızı veriyor. Artı on beşte zırh delme veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi rakipte tank fazlaysa bu itemi deneyip kullanabilirsiniz. A D C'lere tavsiye etmiyorum arkadaşlar bu itemi. Anlatacağım onda nedenini. Şu şekilde arkadaşlar rakip şampiyonlara e, bir saniye boyunca görünmüyorsunuz. Görünmedi, görünmezseniz eğer bir saniye boyunca mesela çalıda olursunuz veya haritada rakip şampiyon yoktur. Direkt aktiflenecektir arkadaşlar bu. Aktiflendiği zaman e, bir sonraki ilk saldırınız, yani bir saniye gözükmediğiniz ardından yaptığınız ilk saldırı arkadaşlar E, yüz yirmi, yüz yirmi beşe kadar ilave fiziksel hasar veriyor. Ama daha önemlisi sıfır virgül yirmi beş saniyeliğine rakip şampiyonu yüzde doksan dokuz yavaşlatıyor arkadaşlar. Ya bildiğiniz rakip şampiyonu durduruyor yani. yüzde doksan dokuz yavaşlatmakla yüzde yüz yavaşlatmak arasında fark yok. Rakibi durduruyorsunuz arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş saniye. Süre kısa ama çok fazla şey değişebilir yani sıfır virgül yirmi beş saniyede çok şeyler değişiyor biliyorum, şahit olduğum için. Süre çok önemli biliyorsunuz. E, güçlendirmeler arkadaşlar beş saniye sürüyor. Menzilli saldırılar yavaşlatmaz arkadaşlar. Menzilli saldırılar ne demek? A D C'lerin saldırıları arkadaşlar. Ve uzak mesafedeyken yaptığınız saldırılar. O yüzden A D C'lerde de pek işe yaramıyor diyebilirim arkadaşlar. Bu itemi A D C'lere hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Suikastçı veya savaşçılara tavsiye ediyorum kesinlikle. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Ebedi Kılıç. Bu itemi çok fazla seviyorsunuz biliyorum. Çok fazla da kullanıyorsunuz. Ben de kullanıyorum yani. Seviyorum. Severek kullandığım bir item. Savaşçı olsun, A D C olsun, suikastçı olsun hepsine gidiyor. Ee, şu şekilde arkadaşlar itemi de kısaca hemen tanıtayım. elli beş saldırı gücü veriyor. yüzde yirmi beş kritik vuruş veriyor. Pasifi çok ama çok iyi arkadaşlar. Kritik vuruşlar, e, yüzde iki yüz yerine yüzde iki yüz otuz hasar veriyor. Diğer kritik veren itemlerden farkı bu arkadaşlar. Mesela dört vuruş yaptınız. bir, iki, üç. Dördüncü vuruşta kritik geldi. E, normalde ne oluyordu? yüz vuruyorsanız iki yüz vuruyordunuz. Bu item varken arkadaşlar yüz yerine iki yüz otuz vuruyorsunuz. O yüzden ebedi kılıcı tavsiye ediyorum. Yani üçüncü veya dördüncü item olarak kullanabilirsiniz. İlk itemde almanız, almanızı pek tavsiye etmem. Üçüncü veya dördüncü item olarak kullanabilirsiniz. Evet, hemen geçiyorum arkadaşlar diğer iteme. Evet, Fani Hatırası arkadaşlar. kırk beş saldırı gücü veriyor. yüzde otuz beş zırh delme veriyor arkadaşlar. Çok yüksek bir zırh delme. Rakipte tank veya savaşçı varsa al, direkt bu itemi alıyorsunuz arkadaşlar. Genelde son item olarak veya, e, şey olarak da kullanabilirsiniz. Sondan bir önceki itemde olarak kullanabilirsiniz. Zırh delmesi en yüksek item bu arkadaşlar. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve hatta şunda şöyle bir özelliği var. Rakip şampiyonlar üç saniyeliğine ağır yara açıyor arkadaşlar. Siz rakip şampiyona saldırdınız, canını azalttınız falan filan. Ondan sonra üç saniyeliğine arkadaşlar rakip şampiyon can kaybetmeye devam ediyor. Yakma gibi. Can kaybetmeye devam ediyor. Hemen geçiyorum arkadaşlar Karabalta'ya.
Bu item arkadaşlar suikastçiler için çok ama çok tavsiye ediyorum. Çoğu suikastçiye gidiyor. A D C'ye ve A D C'ye de hadi pek gitmiyor daha doğrusu. A D C'yi kullanmayın arkadaşlar bu itemi. Pek tavsiye etmiyorum. Yakın dövüşçü savaşçıları falan kullanabilirsiniz. Şu şekilde üç yüz elli azami can veriyor arkadaşlar. Artı otuz saldırı gücü veriyor. Ee, artı yirmi beş yetenek hızı arkadaşlar, bekleme süresi veriyor. Suikastçıysanız arkadaşlar yeteneklerinizin hızlı gelmesini iste-, isterseniz yani doğal olarak bu item bunun için birebir arkadaşlar. Bunu kesinlikle kullanabilirsiniz. Pasifine geçiyorum arkadaşlar hemen. Bir şampiyona fiziksel hasar vermek onun zırhını altı saniyeliğine dört azaltıyor arkadaşlar. altı defaya kadar birikiyor. E, yüzde yirmi beşe kadar azaltabiliyorsunuz rakip şampiyonun zırhını. E, bir de şöyle bir pasif var arkadaşlar. Savaş galeyanı diye. Fiziksel hasar verdiğiniz zaman rakip şampiyona iki saniyeliğine yirmi hareket hızı kazanıyorsunuz. Eğer rakip şampiyonu katlederseniz altmış hareket hızı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Fight'a girdiniz mesela, A D C'yi çıkardınız diyelim, suikastçı oynuyorsunuz. Tak öldüğü an direkt şey kazanıyorsunuz. Hareket hızı ve oradan çıkıp tekrar bir oyun yapma, combo yapma şansınız olabiliyor. Diğer item arkadaşlar mana veren. E, mana veren arkadaşlar e, A D C'lere pek tavsiye etmiyorum. Yakın dövüşçü veya suikastçilere kesinlikle gidebiliyor arkadaşlar. Özellikle solo lane'de oynuyorsanız eğer. E, şu şekilde diyeyim arkadaşlar, itemi anlatmadan önce nasıl kullanacağınızı anlatmak istiyorum. Kim kullanmalı? E, solo lane'e gittiniz arkadaşlar, savaşçı veya gittiniz suikastçı aldınız. Ormancınız mecbur ne yapıyor? Mavi buff'ı alıyor arkadaşlar. Siz de mana sıkıntısı çekiyorsunuz. Ya o zaman bu itemi kullanabilirsiniz. Çünkü çok yüksek bir mana değeri var arkadaşlar bunun. Mana sıkıntısı yaşamanızı ortadan kaldırabilirsiniz. Yani mana sıkıntısını ortadan kaldırıyorsunuz bu itemi aldığınız zaman. Çünkü yirmi beş saldırı gücü veriyor. üç yüz mana veriyor. Artı on yetenek hızı veriyor arkadaşlar. Pasifi daha önemli arkadaşlar. Bunun pasifine geçiyorum hemen. Pasifi de şu şekilde arkadaşlar. Siz her saldırdığınız, her saldırdığınızda veya mana harcadığınızda on azami mana kazanıyorsunuz. En fazla yedi yüz ilave manaya kadar birikiyor arkadaşlar. yedi yüz manaya çıktığınız an e, mana veren Mura manaya dönüşüyor. Mura manaya dönüştüğü zaman da bin azami mana elde ediyorsunuz arkadaşlar. on iki saniyede bir tetikleniyor bu. Yani bu itemi dediğim gibi solo lane'de oynuyorsanız bunu kesinlikle kullanabilirsiniz. Evet, geçelim oyunun en merak edilen itemlerinden biri ve en kullanışlı itemlerinden biri olan Üçlü kuvvet. Üçlü kuvvette yok yok arkadaşlar. Her şey var ya. iki yüz can veriyor. yirmi saldırı gücü veriyor. yüzde kırk saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı bayağı önemli. A D C içinde kullanabiliyorsunuz bunu o yüzden. E, üç yüz mana veriyor dediğim gibi. Bu solo lane'de oynuyorsanız eğer bunu kullanabilirsiniz. Mana sıkıntısı çekmezsiniz. E, yüzde yirmi beşte bekleme süresi düşürme veriyor arkadaşlar. Yetenek hızı veriyor. Artı beş de ilaveten hareket hızı veriyor. Her şey var. Pasif arkadaşlar şu şekilde çok önemli. Pasifini hemen kısaca anlatmak istiyorum. Bir yetenek kullandıktan sonraki arkadaşlar saldırınız, ilk saldırınız yüzde yirmi daha fa-, şey yüzde yirmi diyorum, yüzde iki yüz daha fazla hasar veriyorsunuz ilk saldırı için. Ve şöyle bir özelliği de var. Diğer itemde olduğu gibi az önce anlattığım itemde yüzde iki saniyeliğine saldırılar iki saniyeliğine yüzde yirmi hareket hızı veriyor ve birini katlederseniz eğer, birini rakip şampiyonlardan birini öldürürseniz iki saniyeliğine yüzde altmış saldırı hızı, pardon, hareket hızı elde ediyorsunuz. Daha hızlı oluyorsunuz arkadaşlar birini öldürdükten sonra. Evet, hemen geçiyorum arkadaşlar diğer iteme. Arkadaşlar Mal Mor Malmortius ağzı arkadaşlar. Bu itemde nasıl desem rakip şampiyonlardan mesela büyücüler çok güçlü diyelim. Rakip büyücü çok kastı diyelim. Ne yapacaksınız? Direkt ona bir savunma almanız lazım. Bunun için ne yapıyorsunuz genelde? Savunma kısmına gidip büyü savunması veren itemler tercih ediyorsunuz. Buna hiç gerek yok arkadaşlar. E, hızlı oyun, hızlı bir oyundaysanız eğer direkt bu itemi alıp rakip büyücülere karşı büyü direnci kazanabiliyorsunuz. Özellikleri şu şekilde arkadaşlar, hemen geçiyorum. kırk beş saldırı gücü, otuz beş büyü direnci veriyor. Artı on yetenek hızı veriyor. Pasifi çok önemli arkadaşlar. Mesela canınız, canınızı yüzde otuz beş değerinin altına çekecek miktarda büyü hasarı aldınız diyelim. Büyü hasarı aldınız ve canınız yüzde otuz beşten aşağı düştüğü an beş saniye sürecek bir kalkan elde ediyorsunuz arkadaşlar. üç yüz elli büyü hasarı değerinde. doksan saniye bekleme süresi var arkadaşlar bunun. doksan saniyede bir tetikleniyor. Çok güzel bir item. Dediğim gibi rakip büyücü çok kastığı zaman e, fiziksel saldırınızdan da olmak istemiyorsunuz, savunma item almak istemiyorsanız eğer bunu deneyebilirsiniz. Çok güzel bir itemdir. Hemen geçiyorum arkadaşlar diğer iteme. Ölümün dansı arkadaşlar. üç yüz can veriyor, otuz beş saldırı gücü veriyor, on beş yetenek hızı veriyor. E, yüzde on da can çalma veriyor. Pasifi de şu şekilde arkadaşlar. Alınan hasarın yüzde otuz kadarını alıyorsunuz sadece. Geri kalan arkadaşlar üç saniye boyunca kanama etkisi olarak alıyorsunuz. Mesela yüz hasar aldınız diyelim. yetmişini alıyorsunuz. Geri kalan otuz kanama etkisine gidiyor arkadaşlar. Bu item de bayağı kullanışlı bir item. Fakat kesinlikle A D C'lere tavsiye etmiyorum. A D C'ler için uygun bir, e, item değildir.
Hepsi için değil, bazı A D C'ler için kullanabilirsiniz ama genel olarak konuşuyorum ben. A D C'ler için pek uyumlu bir item değildir. Diğer iteme geçmeden önce arkadaşlar, videoyu henüz beğenmediyseniz lütfen beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, hemen geçiyorum arkadaşlar diğer iteme. Tak. Hayalet dansçı arkadaşlar. Hayalet dansçı arkadaşlar, bu itemde biraz savunmatik bir item. A D C'ler için dediğim gibi tekrardan tavsiye etmiyorum diyemeyeceğim arkadaşlar. A D C'leri de kullanabilir gerçi, yani biraz kullanışlı bir item. Suikastçı, savaşçı, A D C'ler hepsinde kullanılabilir. Ama yani şampiyonlarda özelliklerine göre ve şampiyonun yeteneklerine göre seçin arkadaşlar bu itemi. Çünkü biraz değişik bir item. Şu şekilde yüzde yirmi beş kritik vuruş ihtimali veriyor arkadaşlar. yüzde otuz beş saldırı hızı veriyor. Saldırı hızı güzel bir yüzde. A D C'ler de kullanabilir. Pasifi şu şekilde arkadaşlar. Ee, beş, yüzde beş hareket hızı veriyor. Onun dışında kalkan sağlıyor size. Canınız eğer bir hasar aldınız, canınız yüzde beşin altına düştüğü an beş yüz doksana kadar hasar savunabilen bir kalkan oluşturuyor arkadaşlar. doksan saniye bekleme süresi var. Güzel bir item. Deneyebilirsiniz. Umbra kılıcı arkadaşlar elli saldırı gücü veriyor. Artı on yetenek hızı, artı on da zırh delme veriyor. Pasifi de şu şekilde arkadaşlar. E, rakibe ait bir totem tarafından tespit edildiniz diyelim. Rakip çalıya totem koymuş ve siz de onun, e, o totemin olduğu çalıya girdiniz ve tespit edildiniz. Rakip sizi fark etti. Hemen sekiz saniyeliğine yakındaki kapanları açığa çıkarıyor arkadaşlar. Görmüş oluyorsunuz. Bu, böyle bir özelliği var iteminde. Dediğim gibi A D C'lere hmm, denenebilir. Savaşçı ve suikastçilere öneriyorum. Bu kadar da arkadaşlar video. Abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.